Hazır mısınız Selacanlar?
Hissediyorum Selocan. Bir gün cep telefonundan başka telefona ihtiyacın olmayacak. Her şeyi cep telefonuyla yapacağız.
Bence de. Dere boyu değil çömeş. Tepecik Caddesi 6 numara. Kemer Sokak 23 numara.
Ne oluyor ya?
Anladın mı ne oldu?
Anladım Selocan, anladım.
Ne anladın?
Bu alanda cepten annemin evini aramak, evden aramaktan daha ucuz.
Nasıl anladın?
Ya benim bir tane enişte var Turkcell'de. İşte o anlattı.
Ev telefonundan ev arama devri kapandı. Evinizdeyken sabit hatları aramanın en uygun yolu Ev Turkcell, Turkcell'den.
Sermayesini sırtında taşıyanlar bilir. Güvenlik önemlidir. Kusursuz yol tutuşa programlı Mercedes Vito, olası sürprizleri kapının dışında bırakır. Hayatın zorlu şartları için sert araçlar ürettik, estetikten vazgeçmedik. Elektronik denge programlı Mercedes Vito. Özel koşullar için şimdi bir Mercedes-Benz Türk bayine gelin, Vito'nuzu seçin.
Ev Turkcell'le nasıl indirimli konuşmaya başlarsınız? Evinizdeyken cep telefonunuzdan 8008'i arayın. Cebinize gelen onay mesajıyla Ev Turkcell aboneliğinizi başlatın. Evinizdeyken cep telefonunuzdan sabit hatlarla dakikası 5 yeni kuruşa konuşun.
Opet'ten rakipsiz kampanya. Opet'te yakıt, Arçelik'te hediye depola. Opet'te yaptığın harcamalara Arçelik'ten Nokia cep telefonları, iPod Nano, MP4 player'lar, klimalar, televizyonlar ve hatta laptoplar. Hediyeler yolunun üzerinde.
Sakın kaçırma.
Yeni ambalajlarında vişne, kayısı, şeftali, portakal ve karışığıyla Aroma.
Aromadan başkasını arama.
10. yılında Real Hipermarketlerinden muhteşem çekiliş, inanılmaz hediyeler. Türkiye'de ilk defa 11 Real Hipermarketinde toplam 33 Mercedes. Alışverişinizi Real Hipermarketlerinden yapın, eve Mercedes'le dönme şansınız olsun.
Hanımlar, yaptığınız takılarla herkesi şaşırtın. Malzeme seçimine kadar tüm ayrıntıları akşamın takı eğitim setinde bulacak. Daha önce hiç takı tasarlamamış olsanız bile detaylı görsel anlatımı ve teknik bilgisi sayesinde kolayca harikalar yaratacaksınız. Bu muhteşem set 29 kupona sizin. Akşam.
Orta sahada Sanchez'in de baskısı var. Sağ kanatta Cengiz kaçtı. Sanchez'den uzun bir pas. Cengiz ceza alanı sağ ayağı çizgisiyle devam edecek ceza alanı içinde. Cengiz ortalarsa Cengiz yaptı ortayı. Ahmet yükseldi, vurdu kafayı dışarıya. Ahmet yükseldi, vurdu kafayı dışarıya. Oğuz değil, veriyor, vuruyor kafayı dışarıya. Bu gol nasıl kaçtı?
Bu hayatta herkes profilolar kadar dayanıklı olmalı. Yıllara ve zorluklara meydan okumalı.
Alırız abi üstüne için. Soğuk bir şey isteyen var mı beyler?
Profilo, dayanıklı ev aletleri.
Şimdi ikili paket Lipton bardak poşeti alana porselen fincan demlik seti hediye. Lipton, ne varsa çayda var.
Aklınıza gelen her ürün akla gelmeyecek fiyatlarla Migros'ta. Bu hafta sonu ve pazartesi dana rostonun kilosu 16 yeni lira 40 kuruşa, 1 kiloluk Doğuş Rize çaysa 5 yeni lira 90 kuruşa. Migros, alışverişin en çeşitlisi, en keyiflisi.
Anne sütü bebeğinizin bağışıklık sistemini güçlendirir, hastalıklara karşı korur. Sonrasında İmmünofortis'le Aptamil bebeğinizin bağışıklık sisteminin güçlenmesini destekler, onu korumanıza yardımcı olur. İmmünofortis'le Aptamil'le artık bebeğinizin dokunulmazlığı var.
Dün geçmişte kaldı. Dün tarih oldu. Ben dünü hiç düşünmem.
Önemli olan sadece bugün.
Bugün güne Gillette'in en rahat tıraşıyla başla. Gillette Fusion. Rahat bir tıraş için birbirine yaklaştırılmış 5 bıçak ve arkada düzeltici bir bıçak. Şimdi Fusion al, Henry ile İspanya'da veya Kenan'la İtalya'da tanışma şansı yakala. Ayrıca yüz binlerce kontör hediye. Şimdi Fusion almanın tam zamanı.
Eve gelince rahatsın, Arstiline uzanırsın.
Trafik iş hepsi bitmiş, Arstil evim rahat yerim. Vitrin, büfe ve dolaplar, çekmeceler ve masalar. Ne güzel oh ne rahatlar, Arstil'de tüm mobilyalar.
Rahat hayat, rahat hayat, Arstil ile yan gel de yat. Ne güzel şey,
Oh ne rahat, Arstil Mobilya ne rahat.
Alması rahat, kullanması rahat, Arstil Mobilya'yla rahat hayat.
Alpet, dört büyüklere sponsor olmaktan gurur duyar.
Oyak Bank, ING Bank oluyor. Oyak Bank değişiyor.
İlkelerimiz değişmiyor.
Oyak Bank değişiyor.
Doğru, dürüst bankacılığımız değişmiyor.
Oyak Bank değişiyor.
Şeffaflığımız değişmiyor.
Anlayışımız değişmiyor.
İyiler mutlaka kazanır. ING Bank.
Komik olmak değil derdimiz, eleştirmek düzeni, eleştirirken güldürmektir cana eğlence çekeni.
Size düşen sadece arkanıza yaslanmak, kredi faizi gerilerde bırakmak.
Ne kavga ne gürültü, içimdeki dürtü, durma hadi açlıyor komedi komedi türkü. Şehirde keder var, trafik sıkışık her yerde, ilacın olur tek bir yer, kaçış komedi Türk'te. Yerli malı yurdun malı, herkes onu kullanmalı. İstiyorsan kahkahayı bırak uyarlamayı. Komedi Türk'ün Türktür her şeyi, unutturur her şeyi, eleştirirken sistemi sevindirir herkesi.
Türk usulü gülmece Komedi Türk yarın 19.45'te Fox'ta.
Ne oluyor burada?
Aa! Ha? Bir kırdım direkt.
Abim!
Emredin komiserim.
Allah Allah! Hey, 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 hey!
Meğerse tüm bunlar kedi aramak içinmiş.
Kimi itiyorsun lan? Ya buraya. Sağ olun arkadaşlar.
Mayoyla geleceğim derse ne olacak? Söyler misin?
Nasıl isterse öyle gelir.
İyi Uçuşlar. Yarın 21.30'da Fox'ta.
Söylemek ister misiniz?
Yok.
Parfüm ve deodorant.
10, 20, 30, 40. Koca olan bırak saymayı. Bir sürü geyik dakikası geliyor.
Vodafone'dan birinci yıl sürprizi. Geyik muhabbeti için tüm abonelere milyonlarca dakika hediye. Bir mesaj alacaksın, geyiğe doyacaksın. Geyik candır. Vodafone, anı yaşa.
Hoş geldiniz.
97'li lütfen.
Emredersiniz.
Ama ben bu an daha önce yaşamıştım. Dejavu.
Hoş geldiniz.
97'li lütfen.
Emredersiniz.
Hani o böyle daha evvel yaşamışız gibi bir şey vardı yani sen. Ya neydi ya?
Dejavu. Hoş geldiniz.
97'li lütfen.
Emredersiniz.
Ay ya ben gene o şeyden oldum. Neydi o hani yaşıyorduk falan. Üçüncü keredir oluyor ya.
Dejavu. 3 dejavuya 25, 5 dejavuya 60 YTL bonus.
Bonus şimdi BP'de. 90 YTL ve üzeri akaryakıt alışverişlerinize toplam 60 YTL bonus. Bonus. Bedavası en bol.
Samsung J700, hayalinizdeki stilin yansıması.
Veli Nimet isimli müşterimiz Tutku'nun akışkan kakao kremasını ağzına nasıl daha fazla yayabileceğini sormuş. Veli Bey, Tutku'yu ağzınıza atıp ser, gü, zeş demeniz yeterli. Diyelim.
Sergüzeşt.
Sergüzeşti siz de evinizde kolaylıkla uygulayabilirsiniz.
CarrefourSA zaman zaman değil her zaman çok hesaplı. Bu hafta sonu CarrefourSA'da alabalığın adedi sadece 1 YTL. CarrefourSA evdeki hesaba uyar.
Eskiden Vivident Aqua Gum yoktu. O ne zaman sevdiğine koşup açılmak istese efordan ve heyecandan ağzı kururdu. Konuşamazdı. Şimdi Vivident Aqua Gum var. Benzersiz sıvı mikrokapsülleriyle ağzınızı sulandırır.
Benimle evlenir misin?
Vivident Aqua Gum, ağız sulandıran ferahlık.
Siyah noktalar, parlamalar, sivilceler. Cilt problemlerinin tekrarlanmasına hassaslaşan yağ bezleri neden olur. Yeni Normaderm'le tekrarlanan problemlere derinlemesine çözüm. İlk defa Zinkadon ve Intrapor teknolojisiyle çift etki. Cildi arındırır ve yağ bezlerinin üretimini dengeler. Normaderm cilt görünümünü düzeltir, problemlerin tekrarlanmasını belirgin şekilde engeller. Yeni Normaderm, etkinliği doktor kontrolünde kanıtlanmıştır. Vichy, cildinizin sağlık kaynağı.
Daima keyif veren, karşı konulmaz tutkuları harekete geçiren, ömür boyu baştan çıkartan, bir yuva sıcaklığı yaşatan benzersiz kakao lezzeti. Alıyorum çünkü Dr.Oetker Puding. Ve yine çok tatlı bir misafirperverlik. Çikolata soslu, kestane aromalı puding. Doktor Oetker'den hazır soslarla yeni gurme puding.
Hanımlar, yaptığınız takılarla herkesi şaşırtın. Malzeme seçimine kadar tüm ayrıntıları akşamın takı eğitim setinde bulacak. Daha önce hiç takı tasarlamamış olsanız bile detaylı görsel anlatımı ve teknik bilgisi sayesinde kolayca harikalar yaratacaksınız. Bu muhteşem set 29 kupona sizin. Akşam.
Dur tahmin edeyim. Fındık değil mi? Herhalde yani.
Bu fındık aşkı karşılıksız kalmamalı. İstanbul'da stüdyo daire. Her gün bir kişiye 300 YTL'lik bonus kontör kart kazanma şansı. Ve her 10. kişiye 10 kontör promosyonlu poşetlerde. Fındık aromalı Nescafe üçü bir arada. Şifreyi gönder, gelsin fındık tadında hediyeler.
Cillit Bang Avrupa'da 50 milyonu aşkın evde kullanılıyor. Siz hala denemediniz mi?
Temizlikte krem kullanıyorum.
Ben temizlikte Cillit Bang kullanıyorum.
Krem kullandığımda mecburen ovuyorum, yoksa kirler çıkmıyor.
Silit Bank'le ovmadan tertemiz.
Kremle ovduktan sonra durulamam şart.
Silit Bank'i sadece püskürtüp siliyorum. İşte mükemmel parlaklık.
Temizlendi ama mat gözüküyor.
Hem tertemiz hem pırıl pırıl.
Doğru. Artık ben de Cillit Bang kullanıyorum. Evimin her köşesinde.
Cillit Bang, eser kalmadı kirden.
Yeni Calve sahnelerde. Yeni Calve sık bırak, sık bırak, sık bırak. Yeni Calve sık bırak, sık bırak, sık bırak. Yeni Calve şimdi akıllı kapaklı şişede. Yeni Calve. Her kullanımda temiz kapak, taze lezzet.
Non-stop, keep on coming. Non-stop, keep on coming. Anyone, anywhere else seems better than me.
1045 indirimin kod numarası. 1045'i tuşlayın, Almanya, İngiltere ve tüm Avrupa'yı şehir içi fiyatına arayın. Dakikası 7 kuruşa. Hemen arayın.
Ayda 1 YTL'ye OGS. İster şubelerimize uğrayıp alın, ister tıklayın veya arayın. OGS cihazınız adresinize gelsin. Hem de ayda 1 YTL'ye. Ziraat Bankası.
Karar ver. Verdure'ni seç, öyle gel. Parfüm ve deodorant.
Fox'ta muhteşem K-1 Max fırtınası. K-1 Max 70 kilo şampiyonasında ilk etap Tokyo'da. Japon Masato, Ermenistanlı Drago, Taylandlı Por Pramuk, Hollandalı Albert Kraus ve Andy Sauer, Türkiye'nin gururu Murat Direkçi ve Adem Bozkurt. 2008'in en iddialı maçları yine ve sadece Fox'ta. Bir gecede 3 maç kazanan finallere direkt katılma hakkı kazanacak. Por Pramuk Sato'nun heyecan dolu mücadelesi de ekranda olacak. Bilgehan Demir'in anlatımıyla K-1 Max Tokyo Grand Prix'si bu gece 0.15'te Fox'ta. Türkiye'nin ilk doğaçlama televizyon şovu Anında Görüntü Şov. Tüm zamanların en muhteşem altılısı Mahşeri Cümbüş. Bu haftanın konuğu Ali Poyrazoğlu. Osman Tanerkar'ın sunumuyla Anında Görüntü Şov. Yarın 23.15'te Fox'ta.
Baktın bu geyik sarmadı. Hop başka geyiğe.
Vodafone'dan birinci yıl sürprizi. Geyik muhabbeti için tüm abonelere milyonlarca dakika hediye. Bir mesaj alacaksın, geyiğe doyacaksın. Geyik candır. Vodafone, anı yaşa.
Bazı otomobillerden mükemmel bir sürüş keyfi beklersiniz. Bazılarından konfor. Bazı otomobillerden güçlü olmasını beklersiniz. Bazılarındansa güvenli. Şimdi tüm bu özellikler tek bir otomobilde birleşti. Yeni Renault Laguna. Beklentilerinizi özgür bırakın.
Durun! Karşınıza böyle bir fırsat çıkmışken deponuzu maksimum doldurun. Anlaşmalı Opet istasyonlarına gelin, maksimum kartınızla tek seferde yapacağınız 90 YTL ve üzeri akaryakıt alışverişlerinizden tam %5 maksi puan kazanın. Alışverişlerinizin toplamı 1000 YTL'ye ulaşıncaya kadar kazanmaya devam edin. Hem deponuzu hem de kartınızı dolduran bu fırsatı kaçırmayın. Ayrıntılı bilgi maksimum.com.tr'de.
Hayat Maksimum'da.
Beko'dan bahar fırsatı. Şimdi Beko No Frost buzdolabı veya çamaşır makinesi alana bulaşık makineleri 299 YTL'den başlayan fiyatlarla. Üstelik maksimum karta özel artı 8 taksit veya 3 taksit erteleme imkanıyla. Beko, dünya markası.
Hadi bir crunch patlat. Hayatına hareket kat. Paketteki kodu 3915'e dakika başı ilk sen gönder. Cebine gelen şifreyi paramatiğe gir. Cep Bank'la anında kazan. Üstelik milyonlarca crunch çıtır da bedava. Hızlı ol, çok patlat. Kazanma şansını her dakika katlat. Patlat bir crunch.
Işıltınız nereden geliyor? Çok derinlerden. Avon'dan yeni Solutions Hydra Radiance nemlendirici kreme merhaba deyin. İçerdiği Aqua Kalsiyum kompleksiyle cildi nemlendirerek sadece 4 günde daha ışıltılı bir görünüm sağlar. Fırsatlarla dolu Avon kataloğu için bizi arayın ve siz de yarına merhaba deyin.
Yeni ambalajlarında vişne, kayısı, şeftali, portakal ve karışığıyla Aroma.
Aromadan başkasını arama.
Aygaz'da World kartlılara 14 YTL değerinde World puan. Aygaz tüpünüzü World kartınızla alın. İlk alışverişinizde 2, ikincide 4, üçüncüde 8, toplam 14 YTL değerinde World puan kazanın. En yakın Aygaz bayisi için 444 4999'u arayın.
Geliştirilmiş Ultra Kuru Merkezi ile yeni Orkid Ultra, size şimdiye kadarki en kuru orkid korumasını sunar. Orkid, özel günler artık daha güzel.
Hanımlar, yaptığınız takılarla herkesi şaşırtın. Malzeme seçimine kadar tüm ayrıntıları akşamın takı eğitim setinde bulacak. Daha önce hiç takı tasarlamamış olsanız bile detaylı görsel anlatımı ve teknik bilgisi sayesinde kolayca harikalar yaratacaksınız. Bu muhteşem set 29 kupona sizin. Akşam.
Bak Kadir'cim, ben çıkıp cümle aleme bakın bu Coca-Cola Zero. Ben içtim çok da sevdim derim. Ama insanlar bunu senin gibi birinden duyarlarsa etkisi başka türlü olur.
Aslında bence Coca-Cola Zero o bildiğim ve hayranı olduğum Coca-Cola tadında.
Naci, Kadir'e yardımcı ol.
Üstelik sıfır şeker. Coca-Cola Zero bence şahane bir şey.
Naci, müjdeyi ver, ilk adamımızı bulduk. <laughs>
Coca-Cola Zero. Gerçek Coca-Cola tadı, sıfır şeker.
Tek başına yapamazsın diyenlere rağmen Mantıköy'ü açmayı başardım. Bugünlere gelirken lezzetten ve temizlikten hiç taviz vermedim. Temizlikteki en büyük destekçim Ariel'den aldığım güçle ikinci restoranım için yer bakıyorum.
Ariel'le bir adım öne.
Migros.
Aklınıza gelen her ürün akla gelmeyecek fiyatlarla Migros'ta. Bu hafta sonu ve pazartesi 3 kiloluk Migros toz şeker 5 yeni lira 90 kuruşa, üçlü Molfix ikiz paket çeşitleri ise 28 yeni lira 90 kuruşa. Migros, alışverişin en çeşitlisi, en keyiflisi.
Migros.
Hanımlar, ben yapabileceğime inandım ve başardım. Eminim siz de kendi başarı hikayenizi yaratmak istiyorsunuz. Gerçekleştirmek istediğiniz projenizi Ariel'e yazın. En iyi 3 proje Ariel'le hayata geçsin.
Ariel'le bir adım öne.
Yeni Calve sahnelerde. Yeni Calve sık bırak. Sık bırak, sık bırak. Yeni Calve sık bırak. Sık bırak, sık bırak. Yeni Calve şimdi akıllı kapaklı şişede. Yeni Calve. Her kullanımda temiz kapak, taze lezzet.
Ben deli değilim. Deli miyim?
Nakde mi sıkıştınız? Hemen kısa mesajla nakit yazın, 2273'e gönderin. Türkiye'nin en hesaplı nakit avans kartı CardFinans Nakit sahibi olun. Aklınızı kullanın, CardFinans Nakit kullanın.
Alo.
Duydun mu?
Neyi?
Bosch'ta büyük beyaz eşyalardan herhangi birini alana elektrikli süpürge hediye ediyorlar. Elektrikli süpürge. Üstelik Advantage'a artı 8 taksit ve 2 ayda erteleme var.
Ayaklı radyo gibisin. Yine nereden duydun?
Çok okuyorum.
Bosch. Yaşam için teknoloji.
İşte kredi kartı ödemeniz geldi. Diğer kredi kartı ödemeniz sağda. Bir başka kredi kartı ödemesi daha. Nakit kredinin taksidi kredi kartı. Taşıt kredisi diğer kredi kartı. Kamu kurumlarına ödemeler bir kredi kartı daha. Borçlarınızı takip etmekte zorlanmaya başladıysanız uğraşmayın. Gelin hepsini Fortis'e transfer edin. Uygun faiz oranlarıyla 60 aya kadar vadelendirelim. Eşit taksitlerle ıskalamadan rahat rahat ödeyin. İşi uzmanına bırakın, hayatınızı kolaylaştırın.
Eğlencenin alası, gülmekten daha fazlası. Komedi Türk Fox'ta başlıyor.
What is this?
Kıza yer versem mi acaba?
Ben kalkıp yer vereceğim. Ya otur.
Ya bak uşak. Hadi.
Çay ister misin abi? Kredi kartını 12 taksit.
Komedi Türk bu akşam 19.45'te Fox'ta.
Hangi kanal?
Komedi Türk.
Bayıldım.
Daha dostmuş yıllar kimin umrunda? Tek dert aslında var olmak hayatta. Yaşam kavgası hep, hep yanında. Hayaller ve gerçekler artık ayrı yollarda. Of, of, mucizeler uğrar mı bir gün arka sıralara?
Arka Sıradakiler yarın 19.45'te Fox'ta.
Emniyet yerinizi tespit ettim Menderes.
Bize haber ver diye de seni gönderdiler, öyle mi?
Ne yapacağız şimdi?
İzin ver Leyla'yı alıp gideyim. Bu ikinizin de iyiliği için.
Cihan haklı Leyla. Başka çaremiz yok.
Baba!
Çabuk acele edin. Hadi hadi hadi.
Korkuyorum Menderes.
Her taşın altına bakılacak. Dağılıp her yeri arayın.
Ne oluyor?
Özele yaklaşmayacaksın.
Yemin et bana. Yemin et.
Mahir söylesene neler oluyor? Mahir? Mermerte Holding'in hisselerini satışa çıkarıyor.
Karımı nereye götürüyorsun Cihan?
Menderes orada mısın? Alo. Ses gelmiyor.
Cihan duyuyorum, söyle sen. Yemin ederim seni öldürürüm.
Biraz hızlı hadi. Dal dal dal. Daha hızlı daha hızlı. Gelin siz de bu tarafa.
Menderes niye hala aramıyor anlamıyorum.
Yemin yeni bölümüyle Pazartesi 19.45'te Fox'ta.